Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Bugün tek tur oynayacağız. Yani başlıyorum, pembe renkteyim. Bakalım yenebileceğiz mi? Hadi Among Us yükleniyor. Bu arada bu ilk Among Us videomuz. Şş, Imposter. Evet. Bugün tek tur oynayacağız. Daha çok Among Us videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara Among Us videosu gelsin yazıp like atmayı unutmayın ve hangi tür içerik istediğinizi de söyleyiniz. Ve tamam arkadaşlar. Şimdi ben soru işareti atacağım. Neden bu şimdi şey atıyorum? Ah, herkes soru işareti atmayı başladı. Yani neden baştan hemen şey atıyorsun? Azıcık insanları tanısaydın. Neyse. Yani arkadaşlar şimdi bir şey yazmayayım. Skip vote yazdım. Yani ne alaka? Daha hiç kimse hiç kimseyi tanımıyor. Kim oy verecek acaba? Onlar çok suspicious'tır. Bakalım. Who is suspicious? What? Aha. Skip, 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 skip. Herkes skip atmış. No one was ejected. Skipped. Vallahi birkaç kişi öldürmek istiyorum hemen canım. Kilim de olsun. Şimdi şurada hemen onu öldürmek istiyorum ama daha saniye var. Hemen videoya kısacık bir ara veriyorum. İzleyenlerin yüzde altmış dokuzu abone değil. Sadece yüzde otuzu abone. Yani abone olmadıysan hemen oradan abone olup benim günümü mutlu edebilirsin. Evet arkadaşlar, yani yirmi iki, yirmi bir, yirmi saniye falan kaldı arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi arkadaşlar şuradan mesela bak şimdi on yedi saniye kaldı. Bir eve ışına görmedi değil mi? Görmedi değil mi? <laughs> Ne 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 ne. Kesin o adam şu an diğer taraftan dolaşıp bizi şikayet edecek de ben o sırada o şikayet edene kadar bir birini öldüreyim hemen gidip. Şuraya vent dedim. Oraya girmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar izleyin şimdi. Bir, bir insan nasıl öldürüyor?
Tık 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 tık. Adam emergency meeting yaptı tam öldürdüğüm anda. Ve şeye girmiştim. İçeri girmiştim. İki kişi ölmüş. Adamın da birini öldürmüş. Kim kim acaba e, yapmış? E, emergency meeting. Bakalım arkadaşlar. Bir dakika. It wasn't who diyeyim. It wasn't self photo hemen hiç alışkın olmadan. O maviliği öldürmüş. Valla ben e, report atana oy verdim ama it wasn't self report at demedim. Artık. Bu arada benden e, puanı yüksek iki kişi daha var. Bir de benden bir puanı düşük Asya diye birisi var. Ama Asya. Amerikan sanırım. Ya da Amerika'nın Miami tarafında yazıyor. Ya da Florida. Ama Florida Miami ya. <laughs> Neyse. Uuu. Skip yapmışlar. Bazıları da bir kırmızı değil de Bordo'ya oy vermiş. Bordo Bey. Tie. Two imposter remain. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hemen kırk saniyenin kırk saniyenin doğmasını bekleyip birini öldürebileceğiz. Şimdi hiç kimseden şey yap... Ne yapalım? Elektrikliye geçtim hadi, ne yapacak? Ne yapacaksınız lan? Şimdi bak elektrikli ben düzeltiyormuşum gibi yapacağım. Sonra buna takım olacağım. İzleyin şimdi. Ama ben nasıl düzelteceğimi bilmiyorum deyip de. Ya düzeltmiyorum. Sanki o da hala düzeltmeye çalışıyormuşum gibi. Şimdi bir tane birisi düzeltti. Ben de çıktım. Sanki ben düzeltmişim gibi çıktım hatta. Wow. Nasıl güzel anlattım ama. Değil mi? Kaç Deniz. Vent yapmayacağım, adam var. Şunu şuradan gidip kendi cesedimin içine arkadan gideceğim ve dead body report yapacağım. Şuna gidiyorum. Aha. Adam bastı ben basana kadar. Neyse şimdi who dedim. Sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi. Suspicious. Who dedi Asya'da. Who dedi. Florida ve Asya. Remnant might be imposter. Kim o? Kim o kim o?
Yo, bence değil. Neyse, kime oy vereyim? Hmm. Ben kendi arkadaşıma oy ver. Aa, benim de o ben kendi arkadaşıma oy vereceğim. Şüphe çekmeyeyim. Şüphe çekmeyeyim. Şüphe çekmeyeyim ve arkadaşımı göndermiş olayım ve benim de ona şey verdiğimi görsünler ve kesinlikle beni atmasınlar. Evet. Git lan. Üzgünüm, bunu yapmak zorundaydım. Kırmızı da Florida ve Asya'ya oy vermiş. Yani kırmızı nasıl impostor olmaz yani? Kırmızı ve ne alır? Thanos'un saçı hangi renk? Mor olmazsa. Mor olmazsa Thanos'un saçı hangi renk? Mor demek yasak. Thanos'un saçı hangi renk? Purple diyenler elendi değil. Pembe diyelim biz ona. Purple da neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle on beş, on üç, on iki, on bir, on saniye sonra birilerini öldürmeye hazır olacağız. Ben azıcık bir vent yapayım mı? Yok. Aha. Chatters, onun da şey gelmişti. Profesör gelmişti. Hemen kanalıma gidip onları da izleyebilirsiniz. Hiçbir şey söylemeden bir adamı öldürdüm ya. Hiç kimse vallahi bilmiyor bence. Onun orada öyle olduğunu, orada bir ceset olduğunu, o odanın boş olmadığını, gizemlerle dolu olduğunu. Ben şeyi mi yazsam? Oo. Tabii o ceset bulunacak. Takibi sır gibi. Sır hiçbir zaman sonlanmayacak gibi düşünme. Her şeyin bir sonu var. Ta ki. Wow. Güzel oldu bence ya. Aa, oo, vuhu. Şimdi kime oy veririz? Şu an oy veren oy verelim. Onu bir eleriz. Onunla az sonra da kazanırız inşallah. İnşallah. Bakalım. Yarıdan daha çoğu elendi. dokuz kişi elemişiz. Wow. Bravo Squant. Yes. Spy Quant. Bravo sana Spy. Ben ajan.
Neyse arkadaşlar, şimdi ona oy verdik. Ona eler miyiz? Eler miyiz? Vote diyeyim bir. Herkes bir vote yapsın. Vote orada değildi. Favorit'ı değildi sanki. Aha, vote. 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 <laughs> Vote tabii ki de o. Yani vote. <laughs> Yani garip oluyor. Yani hayır, tay. Tay, hiç kimse elenmedi. Yıldızım göster yıldıza. Şimdi kesin beni bulurlar artık. Çok az kişi kaldı. Valla yakalanmamaya çalışacağız. Herkes benim arkamdan geliyor. Sanki herkes impostordu, tek ben impostor değilim. Herkes arkamdan geliyor. Ben şuradan geçeyim. Oo, kaçtım. Yoksa ben çok suspicious olacaktım. Hep önde yürüyor. Oğlum hiç kimse yanımızdaki hiç kimse bizi öldürmedi. Acaba öndeki sus, spy, spy mı derlerdi? Quaint. Spy Quaint mi derlerdi? O zaman elektrik gitsin. Şimdi ben de elektriğe gidiyormuş gibi yapayım. Adamı öldürmedim şu anlık. Şimdi şuradan çıkanı öldüreyim. Oğlum öldürmedim, bir saniye kalmıştı çünkü öldüremedim. Şimdi önüme kim çıkarsa öldürmek istiyorum. Öldürmem de oldu. Öldürmem de oldu. Aha. Gıcık oluyorum böyle önce. Hadi öldürürüm. Aha, öldürdüm. Kaç. Şimdi onun şöyle arkasından gittim. Hop hop hop. Ah, adam benden daha önce report etti ya. Tüh. Ben aslında vote edecektim ve hiç kimse bana bir şey demeyecekti. Onu iki kere attım. Çok yanlış bir şey yaptım. Oğlum iki kere aynı şeyi üst üste attım. Kesin benim Among Us olduğumu anladılar yani. Bu çok kötü bir hareketti. Tüh arkadaşlar. Tüh ya, tüh ya. Tüh ya. Şimdi keşke her şeyi tutup geri alabilsem. Oyunun başında düt. Imposter'sın. Şimdi o zaman hemen yapıyorum. Oyunun başına mı getireyim? Tabii ölünce gözümün önüne her şey gelecek tabii ki de. Bakalım gerçekten de gözümüzün önüne her şey gelecek mi? Bunun için sonu bekleyin. Şimdi Spiderman might be imposter deyin. Vote dedim, kesin bana oy verecekler. Neyse, bir şey olmaz tabii ki de. Her zaman vote açığız. Ama Solki is imposter and I die. Keşke Solki is imposter diyene uysaydım. Tüh. Öldüm. Ve defeat mi? O zaman her şey gözümüzün önüne gelecek mi? Sadece kısa bir ölme ekranı. Bu kadar.